Aslı senin de maşallahın var. Ee, muhtemelen bu yaşlara geldiğinde sen de üç yüz beş yüz çekmiş olacaksın.
Evet doğru.
Ee, çok bütün, neredeyse bütün filmlerde varsın. Allah bozmasın. Sadece şöyle bir şey sormak istiyorum. Te- o yüzden bir şey soracağım da tecrübelisin bu konuda. Şimdi güzel anlatıyorlar. Bak dikkatini çekiyor mu? Şey diyor. Halen belli bir yere gelmişler, belli bir yaşa gelmişler. Diyorlar ki onlar sayesinde o başroldeki insanlara olan e, vefa, onlara karşı olan saygı
Evet.
Sağlam kök.
Tabii.
inanılmaz. Evet. Sence bugün de var mı o?
İnan bana.
E belli isimlere var ya bence.
Terbiye de dahil.
Ha?
Çok belli isimlere var o saygı. Bence o sinemadaki onların anlattığı dönemdeki saygı gibi bir şey yok.
Yani yok değil mi? Ha?
Bence asla yok yani.
Olmaz da değil mi? Yani bizim şu anda figüran oynayan birisi başroldeki kişi hakkında böyle konuşur mu sence?
Olamaz da yani. Zannetmiyorum hiç. Onlar çok ayrı ya.
O ayrı bir dünya.
Bizde hiç öyle bir şey yok. <laughs>
Şu anda bile onlarla çalışmış olmak çok farklı değil mi?
Tabii ki canım. Mükemmel bir his yani. Şunlara bak. Arasında ben.
Ve çok eğleniyor ya. İçeride biraz önce de çok eğlendi.
Evet.
Seti düşünemiyorum yani.
<laughs> Biz çok iyi anlaştık bir de.
Biz onun melekleriyiz. İkimiz, <laughs> o bizim değil, biz onun melekleri.
<laughs> Aynen meleklere bak.
Harika.
Bu sezon yine bereketli senin için Aslı.
Bu sefer
İnşallah.
Maşallah diyelim.
evet.
Maşallah maşallah. Hem tiyatrom var hem ekseni dizim çıkıyor.
Evet.
Ne güzel. Tiyatrodan bahsedelim. Sil baştan Merve izlemiş.
Evet, ben izledim.
Evet.
Evet, beğendin mi?
Çok iyiymiş.
Beğendim.
Güzel, eğlenceli bir
İlk kez tiyatro
Çok büyümüş.
oyun.
sahnesindesin.
Efendim?
İlk kez tiyatro sahnesindesin.
Evet, ilk tiyatro deneyimim. O zormuş ya.
Nasılmış Er Meydanı?
Yani şey, gergin. Şimdi
İyi mi?
İyi tabii ki.
tabii ki iyiyim.
<laughs> Soruya bak.
Eminim. Tabii ki iyiyim.
Hadi bak, aman da bak.
Pardon, yayınlarda mütevazi olmak gerekiyordu. Şey, ya evet. <laughs> Öyle diyorlar. Sağ olun. Vallahi çok heyecanlıydım ama gerçekten. O her, çünkü de bana dediler ki göremeyeceksin zaten seyirciyi. Bayağı ilk iki sırayı ben gördüm. Onu gördüğüm anda zaten gerildim. Ama sonra oynadıkça açıldı yani. Ekip arkadaşlarım da çok iyi. Yusuf, Tolga, sürpriz heykeller. Vallahi hepimiz çok iyi anlaşıyoruz.
Evet, evet şu an dönüyormuş. Evet görüyoruz.
Ne dönüyor?
Evet.
Ha, heykel.
Peki. <laughs>
<laughs>
Harika.
Ya tiyatro
Yusuf da çok iyi değil mi?
Yusuf da evet ya.
bambaşka tabii. Yani şimdi sinemayla tiyatroyu mukayese edemez.
Tabii ki.
Yani sinemada belirli saat, belirli dakika içerisinde o rolü yapman gerekiyor. Hareketlerini ona göre. Bunda serbestsin. Doğaçlama yapabiliyorsun. Seyirciye karşı oynuyorsun.
Tamam da iki saat bir şeyin peşindesin.
İstediğin kadar oyunu büyütebiliyorsun yani.
Ha evet.
Yani seyirciyle
Ama öbür türlü de bir sahneyi hadi bakalım bir daha, hadi bakalım bir daha.
olmadı bir daha olmadı bir daha.
O daha kolay.
Tabii tabii tabii.
Tiyatro zor.
Burada yaptığın bitti.
Zormuş ama çok keyifli. Ya finalde o alkış almak falan fistan gerçekten hep diyorlardı bir de her oyun farklı olur bir şey olur diye. O çok doğruymuş yani.
Hülya Avşar, Hande Ataizi. Onlarla görüşülmüş senden önce.
Ya ve <laughs> o bir garip lanse edildi. Tolga da bence kendini güzel ifade edemedi orada.
Ee, benden önce tabii başka isimlerle görüşülmüş ama zaten yani aramızda kocaman bir yaş farkı var. Bana göre yani onlar da kabul etmemiş ya da tam or- oradaki sohbeti bilmiyorum. Ama yani ben olunca yaş da bana göre indi. Hani her şey ona göre değişti. Hani ya Hülya Avşar ya Aslı olsun gibi bir şey olmadı asla yani. <laughs> Yani şöyle de beni beni o da öyle bir topa sokmayın. <laughs>
Kavga çıkması lazım buradan <laughs> aslında.
Hayır.
Sen çok doğalsın ama sahnede. Yani kendin gibisin. Ben öyle hissettim.
Öyleyim. Hep de diyorlar. Hep şey tabii söylüyorum. İşte fotoğraf çekilmek için bekleyen bazı insanlar oluyor. Hepsi diyor tam diyor olduğun gibisin maşallah işte hep evimizde gördüğümüz gibisin diye.
Sen hep güler yüz- yüzlüsün, çok sempatiksin, sevimlisin ama sahnede böyle yükseldiğini görüyoruz.
Bu oyunda çünkü çok sempatik oynamıyorum. Bu oyunda daha böyle pettan, sinirli, böyle daha nevrotik bir kadın canlandırıyorum.
Evet.
Değiştiriyor, değiştiriyor, istediği gibi olmuyor, deliriyor. O da kafayı yiyor, bir şeyler yapıyor falan. Sen izledin tabii.
Evet, evet. Peki senin de böyle canına tak ettiğinde gemileri yakıyor musun?
Uzun zamandır canıma tak etmedi ya. <laughs> Bilmiyorum.
Ah gibi olsa da yaksam diyor.
Aynen.
<laughs> Öyle bir dedi ki.
Aynen. Vallahi keyfim çok yerinde çok şükür. Mutlu mutlu yaşıyorum işte.
Sen hep öylesin, hep pozitifsin.
Evet.
Enerjin hep iyi.
Ben beni mutsuz edecek şeylere çok vakit harcamıyorum çünkü. Mutsuz eden biri varsa da onunla görüşürüz diyorum. Orada bulunmuyorum. İyi olsun her şey ciyim yani.
Kolay insan çıkartıyor musun hayatından?
Hemen çıkartırım.
Ya. <laughs>
<laughs> Hiç umurumda olmaz.
Çok.
Yani bir iki yanlış yeterli benim için, hatta tek. Zaten üç beş arkadaşım var yani.
Peki sence ilişkilerde karşı tarafı zorlamanın bir anlamı var mıymış? O, değil mi ki?
Hayır tabii ki yok. Bu oyun onu çok e, biraz karanlık, biraz da böyle şakalı bir yerden gösteriyor bize. Ama bir insan olduğu gibi seveceksin. Değiştirince çünkü şey gibi atıyorum.
Öyle de bırakacaksın.
Bir huyunu değiştirsen gerçekten başka bir huyu bozulur gibi bir şey.
Tamam, bir de öyle bir şey var.
O yüzden hiç gerek yok. Herkes kendini olduğunu olduğu gibi <laughs> sevsin diye ben.
<laughs>
Birden tesbihe geçti.
Bir anda sempatiklikten.
Evet.
Co- Coşkun abi hediye etti sağ olsun.
Evet.
Elinde bir güç olsa ama dürüst cevap ver.
Evet.
Yapar mıydın aynısını?
Kesin yapardım. <laughs> Ama kim yapmaz ki? Sen de yapmaz mıydın?
Doğru.
Sonuçlarını bilmiyorsun ki ne olacak. İnsan bir dener.
Mutlaka denersin. Doğru söylüyorsun.
Nuri abi sen denemez misin? Elinde şöyle bir güç var. Karşı tarafı diyorsun ki
Evelallah.
Değiştirme imkanın var.
işte Aslı bu akşam bana güveç yapsın diyorsun. Tak Aslı sana güveç yapıyor. Başka şeyler de yazabiliyorsun tabii. <laughs> Ama yani kullanmaz mısın böyle bir gücün olsa?
Evelallah.
Öyle mi?
Evet Allah. Ee, Aslı, şeyde tiyatroda egosal durumlar da anlatılıyor. Milyon egosal, ego.
E neyler anlatılıyor? Ha.
Ondan sonra milyonlarca takipçi olan hayranı isimler olarak egoya kapılmamak zor değil mi diye ben soruyorum sana. Yani egolu oyuncu olmalı mı olmamalı? Herkese soracağım bu soruyu. Ego konusunda da kötü gibi algılanıyor ama olması da gerekiyor mu? Bu dengeyi kurmak gerekiyor mu?
Ya bence yani ben insana her yani insan ayırmadan insana insan gibi davranılması taraftarıyım her zaman. O yüzden ben hep böyle hani daha candan daha samimi bulunurum. Hani öyle Hani nasıl desem şimdi doğru kelimeleri kullan. Bekle. <laughs> Yani biri mesela çok da atıyorum kendince bir an bir işle ünlü olmuş. Ondan sonra o havalara girip de atıyorum makyaja kötü davranıyorsan, orada rejiyi getir götürücüye devamlıkça bağırıp çağırıyorsan, yani neyin havasıdır bu yani? Bence saygı ön planda olmalı her zaman. Her, herkesin işi var. Senin işin ondan daha çok olabilir, daha uzun olabilir. Işıkçı orada bütün gün ışık çıkıyor sen güzel gözük diye. Sen ona gidip bağıramazsın mesela. Yani Nuri abi de yapmıyor, koskoca Nuri Alça. Şey, Coşkun abi de yapmıyor. Sen kimsin yapıyorsun da bunu?
Bizde bizde öyle bir şey yok. Bizde bizde
Evet.
Hani bu şu an var ya o ego, ego, ego.
her şeyden önce büyük
Ne
Var canım.
olsun, büyük olsun, küçük olsun sevgi, saygı çok önemli yani.
gerek var ya? Hani bana hep şey derler.
Bugün
Sen hiç ünlü olduğunu farkında değilsin herhalde derler.
Yok gerçekten de o bölümünü bilmiyorum ama gerçekten ben iki kitir seninle karşılaşıyorum.
Şey,
Evet, çok doğal.
İnanılmaz sempatiksin. Doğal, çok doğalsın.
Evet.
Hiç doğallığın inşallah hiçbir zaman için kaybolmaz.
teşekkür ederim.
Kadir Savun'la bile yemek yerdik öğle paydoslarında. Oturur onlar yerdi, biz böyle ayrı masa kenara giderdik. Oğlum niye böyle gelmiyorsunuz derdi. Onlar çağırırsa gidip masalarına oturur yemek yerdi.
Ve çağırırlardı.
Ve o zaman da hakikaten şeyde ikinci rolde kafada oynuyorum yani. Kafada oynuyor. Ama yaşlıya, büyüğe karşı bir saygı var bu. Bizde hiçbir zaman yani onların yani çay içerken, otururken, bir yerde bir şey yerken mümkün değil. Bak biz Coşkun'la en son çektiğimiz Türker'in onun bir filminde Ramazan'dı. Ramazan'da an, anlat anlatıyor.
Ya. Ya. Anlat anlat. Lütfen sen anlat. Ya bak çok önemli.
Yönetmen yemek molası verdi. Biz orucuz tabii ikimiz de.
Ya. Ya.
Yemedik. Ve <laughs> şaşırdı kaldı. Siz dedi. Oruç, orucuz dedik biz. Ve kaldı böyle adam. Sonra bize özel <laughs> ayrıca yemek getirttiler falan bilmem.
Bir şey ekleyeceğim Nuri'cim.
Ne güzel.
Söyle.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum bak şu anda hissettim. Yönetmen geldi. Siz gerçekten oruç tutuyorsunuz dedi. Evet.
<laughs> Yok şakacık.
Çaycı, çaycıyı çağırdı. Yemek, içmek, sigara içmek, hiçbir şey yok set bitene kadar.
Çok güzel.
<laughs> Bizim
Ne güzel saygı
Aa.
Allah belamı versin, iftara kadar
duymuş. Çok önemli.
Ne güzel saygılıymış.
kimse bir şey yemedi.
İftar
Yemin ediyorum,
Çok güzel.
saatine kadar, iftar
öyle
Bravo.
saatine
verdi.
Hiç kimseye vermedi.
kadar.
Bravo valla.
Çok güzel.
Vallahi vermedi, yemin ediyorum.
Ne güzel.
O gün de kar yağıyordu, hatırlıyor musun? Afacan
Biliyorum, biliyorum,
Biri yemiyorsa
çekiyorduk değil mi?
biliyorum tabii.
Soğukta böyle.
kimse yemiyor.
Hiç Fikret abi de dedim, abi söylesene yönetmene. Hiç ağzını açmadı. O kadar sabırlı, işini bitirdi. Ne zaman derse dedi, o zaman çalışırız dedi. Hazır böyle. Bekliyor. O kadar saygı vardı yani düşün. Ki Fikret Hakan kaç yaşında, yönetmene karşı en ufak bir şey yok, tık yok böyle.
Ya, yönetmen deyince aklıma geldi. Benim bir setimde daha ilk böyle ilk hani filmlerim, ilk işlerim. Ee, ben işte ekiple oturuyorum, yemek yiyorum diye beni rejiye çağırttırıp Sen neden alttaki insanlarla oturuyorsun? Ya karavanında ya bizle yemek yiyeceksin dedi.
Diyen kim?
Kızdı bana. Vermeyeyim ismini.
Hayır, şey anlamda kim?
Ha, yönetmen.
Oyuncu mu? Yönetmen.
Yönetmen. Ya ben şu hiyerarşi gelince günaydın demez bilmem ne. Ben de sana mı soracağım dedim.
Allah Allah.
İstediğim yerde derim, gittim geri. <laughs>
Böyle bir şey var mı gerçekten
Allah Allah.
Ya işte bazı işte o saçma sapan bir ego.
peki?
Ne alaka? Bir de sen yönetmensin. Herkesi bir arada tutman lazım. Aksine ayırmak yerine. Zaten herkes egolu. <laughs> Bari sen yapma be kardeşim.
Şimdi, şimdi arkadaşlar setlere gittiğinde işte bazı zaman karavandan dışarı çıkmıyormuş. Yani sete gittin, fotoğraf çekeceksin, haber yapacaksın. Oyuncularla yapmazsan sete gitmenin ne anlamı var?
Ha.
Şimdi ben o eskiyi hatırlıyorum. E, Can Kurtaran'da e, yeni başladım gazeteciliğe. E, Erol Taş'ın çekimi var. Ben de filmlerden hatırlıyorum Erol Taş'ı tabii ki. Abi yanına yaklaşır mı? Uzaktan görüyorum. Soru soracağım, bana diyor ki şimdi gitmeden önce dediler ki mutlaka şunu sor, böyle konuş, onu yap bilmem ne. Ben şimdi yanına gitmeyin ya. <laughs> Sonra birine sordum. Ya dedi ki oğlum dedi sen dedi yeni misin? Yeniyim dedi. Ya dedi ki gel dedi bakayım dedi. Gitti. Dedi ki Erol abi dedi. Falan hemen söyle dedi evlat. Dedi ki arkadaş yeniymiş dedi, korkuyor sana. Niye korkuyorsun gel bilmem ne. O abi ondan sonra bir samimi olduk. Sonra başrol oyuncusunu da çağırdı falan. Hep beraber bir röportaj yaptım. Sonra gazeteye gittiğimde bana şaşırmışlar. Dediler ki sen nasıl kandırdın, nasıl yaptın bunları dediler. Vallahi dedim sevdi beni yaptı falan dedim böyle. Yani o zaman böyle daha bir samimiydi yani.
Tabii tabii.
Adam bana zaman ayırdı ve o zaman sizin zamanınızda da setlerde zaman çok değerliydi. Çünkü o film yetişmesi gerekiyor, onun yıkanması var, cartı var, curtu var falan o kadar.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Dublajı var, montajı var. Tabii tabii tabii.
Yönetmenin sana karşı tavrı değişti mi peki sonra?
Ha değişti tabii.
Öldü ilk bölümde.
Yok, <laughs> Yok filmdi zaten ama tabii ben benimle muhatap olmamaya başladı.
<laughs>
Ben onu değil, o ekibi seçtim diye. Ben de onunla muhatap olmadım.
Ya var işte öyle kompleks insanlar var öyle
Çok da şeyimde yani.
Allah maalesef ya.
sende.
Masal sen karşılaştın mı? Şarkıcılar arasında da var bunlar fazlasıyla.
Ya inanılmaz. Bizde zaten daha evet o medya
Daha fazla.
Şarkıcılar daha ego ego bir
önü diye.
Evet, evet,
yerden.
Evet.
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 Tek başıma benim falan diyor ya.
Onlar hep bunu yaşıyor ama biz çok az yaşıyoruz. Biz sahnede onu sürekli aslında onlar da seyircisiz yapıyorlar bunu. Kamera önüne yapıyorlar. Biz de seyircili yapıyoruz. Yani şey sahne önü, tiyatro dışında konuşuyorum. Ama bizde böyle onu gördükçe her sahnede bir şeyi tetikliyor sanki o. Hani bir egoyu sürekli her gün, her gün, her gün ister istemez hiç sahip olmadıkları bir o marka onlardan daha büyük bir hale geliyor.
Hmm. Geliyor.
Bizde de çok fazla var. Ve biz de sıyıra sıyıra işte bize de lazım olan kısım var aslında. Hiç olmasın diyemem. O zaman da çok fazla sektörde yaşayamayacak bir hale geliyoruz.
Geliyorsun.
Yani biraz uyanık olmamız da gerekiyor. Ama hiç kötü niyetle yapmadığımız sürece, ben o altını da doldurduğumuz sürece o ego keyifli yansıyor aslında. Ama böyle bizde var, ne yalan söyleyeyim, yok diyemem. Ben de öyle birisiyle çalıştım uzun zaman, Soner Bey gibi. Soner Bey de çok yüksek egoludur. Kendisini çok sever. Ee, ondan da o açıdan güzel tarafını almaya çalıştım. Çünkü zor da bir şey bu. Altını doldurabilmek.
Ama müzik sektörü biraz zor açıdan. <laughs> Oyuncular gibi değil.
Peki çalışmak zor değil mi peki Soner'le?
E, zor. E, kalıp değiştirmek zorunda kalıyorum. E, ya da her şeye okey.
Oha, o kadar.
Evet. Ya da her şeye okey. Ya da işinizi yapacak kadar e, ona tamam demek.
Ya tabii şimdi büyük paralar kazanıyorlar.
Evet.
Büyük kafa sanatçılar büyük paralar alıyorlar.
İyi. İyi.
Tabii bir takım yeni çıkanları ezmek, eziyorlar onlar yani.
Evet.
Bize mesela biz o zamanlar Allah Coşkun değil mi?
Ama işte elinden tutması gerekmez mi ezmek yerine?
Bir yol
Biz biz o
Aynen.
göstermesi.
zamanlar hiç para kazanamadık. Yani gerçekten filmlerde çok az paralara çalıştık ama işi seviyorduk, canla başla
Öyle ya.
Çok.
çalıştık.
Hala ya, ya, ya.
Ama bu para kazanamadığımız, kazanamadığımız için değil.
Hala değil mi?
Ama şu anda o kadar çok sevgi kazanmışız ki, o kadar çok sevenimiz var ki bizim.
Ya.
Yani bir yaz tatilinde dünya bir yere gittiğin zaman millet ağırlıyor, otelinde bedava yatırıyor, kaldırıyor haftalarca. Ee, a, yani yemek olsun, her taraf, her kapı açılıyor. Ee, mühim olan bu sevgiyi, saygıyı kazanmak.
O sevgi parayla karşılaştırılamıyor değil mi?
Onları parayla karşılanmıyor. Tabii para harcasan mümkün değil, yapamazsın.
Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Öyle şey. Bazı bu tür şeylerde sevgi çok şeyi geçiyor değil mi Coşkun?
Tabii.
Aynen öyle.
Ben bugün yolda kaldım.
Bende de.
Otomotivciler beni tanıyorlar diye arabamı aldılar, kenara çektiler. <laughs> Yes be dedim, sevginin gücü.
Ne güzel.
<laughs> Çay içtik, bir şeyler içtik, arabayı tamir ettiler, yolladılar beni.
Benim gibi
<laughs> Çok güzel.
Aa, harika.
Sosyal medyada çok eleştiriyor. Ee, sosyal medyada çok kötü kullanılıyor ama sen de sosyal medyayı o kadar güzel kullanıyorsun ki kendine resmen olumlu hale getirdin. Bence bir herkese faydalı bir hale getirdin. Yani bu işin sırrı nedir aslında? Yani illa herkesi gömmek için kullanılan bir yer yerine kendine faydalı bir hale getirdin. Hatta e, herkes senin bir an önce şarkı söyleyip albüm çıkarmanı bile bekliyor yani.
Öyle mi?
Evet. Bir yorumlara bakarsan.
<laughs> Öyle mi?
Oo.
E iyi.
Ben de diyecektim.
Hadi kız.
<laughs>
Bak <laughs> Reşat <laughs> iki kişinin arasında kaldım.
Aşkım istemedi.
<laughs> Bak.
Ben biliyorum, evet, albümden de biliyorum. Emir Ersoy'un.
Neye dikkat ediyorsun ya da ne, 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 ne için kullanıyorsun mesela?
Ya şimdi eskiden daha çok paylaşım yapardım böyle, daha hayatımın her anını paylaşırdım. Ben şu an nasıl desem çok sanki iş yeri gibi kullanıyorum sosyal medyamı.
Heh, çok güzelsin o zaman.
Anladın mı? Yani e, hayvan sahiplendirme varsa onun için kullanıyorum. Bir şeye karşı çıkıyorsak onun için, yani inandığım şeyler için kullanıyorum.
Filmini, dizini.
Filmimi, dizimi şu an bakarsanız sadece yedi post neredeyse tiyatrom var.
Hmm.
Yani başka hiçbir şey yok. Öyle daha sağlıklı, daha tadında, daha yerinde gittiğine inanıyorum. Böylece özel hayatım da bana kalmış oluyor.
Hiç oluyor. Bu doğrusu da bence böyle zaten bu şekilde.
Evet, ya bunu önce öyle yapmıyordum.
Hmm.
Dilim yandı. Bir de benim bu e, her şeyi söyleyen dobra ve sempatik halim genelde bir şımarık aptal kız diye yorumlandığı için genelde artık susmayı ve hiçbir şey göstermemeyi tercih ediyorum.
Hmm.
Ama senin çıkışın da zaten öyleydi. Şaka videolarıyla tanınmıştık.
Ha, tabii Vine'cılık, bilmem necilik. Şimdi YouTube'a da bir şeyler yapayım diyorum da fikir bulamıyorum. <laughs> Herkes her şeyi yaptı.
Yaptı.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Herkese vardır.
Doğru gerçekten.
Herkes orada şimdi, doğru söylüyorsun.
Evet.
Ama sen mutlaka bulursun farklı bir şey.
Denendi.
Bence de bulurum. Bekliyorum zamanını, gelir o. Bana ara ara geliyorlar, onlardan birini bekliyorum.